Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olacağımız yeni bir P U B G Mobile Lite gameplay videosuyla karşınızdayız. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Şimdi hızlıca bir stadyuma doğru iniş yapacağız. Ama çok güzel, daha da mükemmel bir fikir var aklımda. Şu an bir bilgisayar toplamaya çalışıyorum. Toplamaya çalışıyorum yani. Mikrofonun falan ne gelecek gibi, hani mikrofon falan aldığımda, yani bu tabii ne zaman olur? Yani herkesin bütçesine göre bir zamanı vardır. Yani bu benim altı yedi ayımı alacaktır. Şimdi nasıl desem size? Ama şöyle dersem, bir içerik var aklımda. O içeriği yaptığımda bayağı bir güzel altı yedi ay gibi süreçler sürebilir. Hatta üç dört ay diyeyim hatta size. Daha kısa sürelim hatta o zaman dilimini. üç dört ay içerisinde hani bitiririm o içeriği. üç dört ay içerisinde yani yaparım. Bilgisayarı topladıktan üç dört ay sonra yaparım yani. üç ay falan da içeriğim devam eder. Hani sürer. İçerik çok güzel bir içerik aslında ama sizlerin de hani benim nasıl olduğumu bilmiyorsunuz. Hani daha doğrusu sizler de bir şeyleri merak ediyorsunuz, etmiyor değilsiniz. Onların cevaplarını da zaten üç dört ay ya da altı ay sonra hepsini öğreneceksiniz. Yani şimdi videomuza geçelim. Güzel bir içerik çıkartmaya çalışıyorum. Çıkartmaya çalışmıyor değilim gibi gibi. Ama böyle sade standart videolar çekiyorum. Aslında böyle challenge gibi şeyler de güzel olur gibi gibi ama yaparız ya. Hani ilk bulduğu silahla maçı bitir. Olabilir mi? Yani bana şahsen ne çıkmasını isterim? S on iki K ile M dört yüz on altı çıkarsa zaten mükemmel ikili olur mu? İlk bulduğu silahla bitireceğim yani. Onu bir çekeyim abi. Bu videoyu yaptıktan sonra bir onu da yapalım. Hızlıca bir şurayı bir lootlayalım. Bu kadar konuşmanın ardından da ölünce bir daha bu kadar bir konuşma yapıyorsun. Bu da seni bayağı bir yoruyor ve ne yapıyor biliyor musun? Bıktırıyor yani, oyundan bıktırıyor açıkçası. Her neyse hemen bir videoya geçelim. Aklımızı video, aklımızı, aklımı videodan çıkartırsam oyunu alırım. Ama aklım videoda olduğu için ölmekten korkuyorum. Bu sefer yapamıyorum. O da olmuyor. Yani tam tersi olacak. Bu sefer video aklımızdan çıkartacak. Az konuşma, fazla performans. Hadi bakalım devam. İşte uçak geçiyor. Aha.
Şimdi çok değişik bir mevzu oldu. altı x sprey attım yanlışlıkla. altı x takmış. Niye o yani serpmedi? Yani tepmedi pardon. Onun gibi bir sorular gelmez inşallah. Umarım yani. Silah tepmemiz biraz şeylerden kaynaklanıyor. Hassasiyetler diyeyim. Ama ben en yüksek tutmaya çalışıyorum. Buraya girmeyin. Ben burada bug'a giriyorum. Ya bakalım bir daha girer mi? Bak şimdi şuraya geliyorum ya abi. Dur olmadı. Yo olmadı. Neyse devam edelim. A K M, Bizon. Hatta şu botçuğu da bir vuralım. Nerede bu ya? Şurada bir tarafa da gideceğim. Ulan burası, bu köşe botların yeri ya. Şu köşeye full bot giriyor. Bak şuradan şöyle. Hiçbir şey çıkmadı ki stat'tan. Toki. Bir dakika ayak sesi. Açar mısın? Ha. Bota bak sen. Biraz sen bir dakika. Lan. Gel buraya gel. Oğlum seni patlatsam gel buraya gel. Buraya gelsene. Lan bir ölmüyorlar da ha. Yani bir ölseniz diyorum artık yani. Bizim adamları da yere serdiler. Nerede? Ya- yakın mılar? A, a, yakınlar. Ona bir yardıma gitmem lazım. Dur. Oraya bir destek abi. O altı x'i artık çıkartalım lütfen lütfen. Yoksa hile diye artık beni videolarımı izleyen adamlar bildirecek ama hile gibi bir şeyim yok asla tabii ki de. İki numara gel buraya abi. Nereye gidiyorsun? Burada bayağı sıkıntı mı olmuş ya? İşte bu. İşte bu. Beklediğim performans bu abi işte. Çık abi çık çık sen de sık. İki kurşun da bizden abi.
İşte bu be. Oğlum takım dediğim budur işte. Gideceksin, adamını alacaksın, yapıştıracaksın ya. Yapıştır bro. Bu arada Kar doksan sekiz alsak güzel olur mu? Bakayım. Olur lan. Hadi bir alalım oradan. Hadi böyle güzel güzel çakama çakama uğraşlar yaparız işte ya. Oğlum. Bizim adama dalmayacaksınız. Lan. Bak. Bir daha. Hadi. Tepedesin, gördüm gördüm gördüm. Çekeceğim dur. Vallahi bak hiç e, tamam geliyorum. Sen hallet kanka orayı bir. Tepedeki elemanı ben bir alayım. Hadi be. Oğlum bir kişi eksiksiniz bak, ona göre oynayın. Lan bana bak, sprey atma öyle. Lan bir gidin. Hepiniz aynı yerden gösteriyorsunuz. Heriflerde ping mi var, bende mi var? Şu an bir şey anlamaya çalışıyorum. Tepeye çıkmışlar. Ama yeter yani, bir S on iki K falan yok mu şurada be? Şu loot'ta ne var? Oğlum önümü göremiyorum ki kapıyı göreyim. Lan!
Artık bir yürüyün gidin ya. Of of of. Ya ne yapayım ya? Ya ne yapayım abi ya? Of. Bak bir de dört kişi basmışlar buraya. Ya elimde hiçbir silah yok ki. Ne yapayım ben? dört değil ne yapayım ben? Herif bana geliyor S on iki K. Herif bana geliyor bilmem de bak al. Avuk adam bak al. Her neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.